Merhaba arkadaşlar, kanalıma, balkonuma ve güzel sardunya çiçeklerime hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle sardunya çiçeklerimin bakımları hakkında bahsetmek için geldim. Hepsini balkonuma topladım. Gerçi hepsi değil de bir kısmını topladım arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız, bildirim zilini de açmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Bol bol yorum atın bana. Beğeni yapın. Abonelikler de ücretsizdir. Görüyorum ki abone olmadan izleyen arkadaşlar var. Görüyorum onları. Lütfen abone olursanız daha mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi sizlere şöyle güzel sardunya çiçeklerimle geldim. Baharın ilk müjdecisi bu güzelliklerimle sizleri tanıştırayım dedim arkadaşlar. Görüyorsunuz, şu güzellerime bakın. Top top açtılar. Bakın, bir kısmını topladım size tek bir yere şöyle göstermek için sizlere bunların bakımlarını nasıl yaptığımı onları bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bakın, bunlar benim kendi emeklerimin karşılığı. Öyle çarşıdan pazardan alınıp buraya konulup bir çiçek değil arkadaşlar. Siz zaten benim videolarımı izlerseniz, bahçe videolarımı orada göreceksiniz güzellikleri. Bakın ne kadar güzel bu benim gül sardunyam. Bakın daha koyu aslında, koyu şarabi ama burada böyle biraz kırmızı gibi çıkabilir foto şeyden, telefondan arkadaşlar. Hepsi rengarenk görüyorsunuz. Şuna bakar mısınız? Nar çiçeği. Bunlar böyle somon somon rengi. Bakın bu bir tek saksı. Bakın. Şuraya güzelliğine bakar mısınız şunun? Hepsinde var. Bir de böyle yanlarından tomurcuk veriyor. Bunları nasıl besliyorum? Ben şimdi sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Benim hani kendi yaptığım çiçek coşturan kürüm var. Çiçek coşturanım var. Onun videosu da var. İzlerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Ondan ben veriyorum. Şimdiye bir ay öncesine kadar hep başladım. Sürekli veriyorum. Onları her sulamada bu tür çiçeklerin potasyuma çok ihtiyacı var. Potasyum alsınlar ki böyle bol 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 çiçek verip bol bol da açsınlar. Bakar mısınız ne kadar bol çiçek açıyorlar.
Görüyor musunuz? Bir dalda dünya kadar çiçek var, tomurcuk var. Hep bu potasyumla alakalı arkadaşlar. Bu güzeller hep potasyumdan çok hoşlanıyorlar. O zaman ne yapacağız? Muz kabukları, onları hiç atmayacağız. Kıştan ben topluyorum. Kıştan yapsanız çok daha güzel olur. Yaptığım videoda ben sizlere bahsetmiştim. Kıştan yapın diye. 5 kiloluk bir su şişesine, su bidonuna yarıya kadar muz kabuğu, yarıya kadar su ve bir su bardağı da pekmez koyarak onu ara ara karıştırarak, hiç kapağını kapatmadan sadece karıştırdığınız zaman şey yapacaksınız. Yazdan sonra da yaza kadar öyle duracak, bahara kadar. Ondan sonra onları böyle boşaltıp keseceksiniz bidonu. Boşaltacaksınız. Muz kabukları parçalanıyor. Pekmez parçalıyor arkadaşlar onu. Böyle bir güzel geçireceksiniz onu kevgirden. O geri kalan, o alta inen suyu da yine bir pet şişenin içine koyup kullanmaya hazır ediyorsunuz. O kadar basit ki. Bakın gerçekten, bak ben hiçbir besin vermiyorum. Sadece verdiğim o. Gördüğünüz gibi. Bakar mısınız şuraya? Bakın. Bakın bu gülümü görüyor musunuz? Bu gülüm benim magic gül. Bakın şurada. Buradakiler pembe. Buraya gelince koyuluyor. İçlerinde de pembeli beyazlı. Şu alt gülüne bakın. Alt çiçeğine. Aynı renkten bakın uçuk pembe geliyor. Ondan sonra böyle çiçeği büyüdükçe bu hal alıyor arkadaşlar. Şaşırtıcı bir şey bakın. Bu magic gülmüş arkadaşlar bakın. Böyle küçücük bir dal almıştım arkadaşlar. Geçen sene böyle büyüttüm onu ben. Ve bu sene de çoğaltacağım inşallah kışa doğru. Sonbaharda. Biraz grip olmuşum, kusura bakmayın arkadaşlar. Sesim de bozuk çıkabilir. Gripim, öksürük. Çok kötü, sesim bozuldu. Bakın çok güzeller. İşte dediğim gibi o potasyumlu pekmezli su bunları böyle coşturuyor. Bunun zaten istedik, bu sardunyaların istediği tek şey potasyumlu su. Hemen onu vereceksiniz. <coughs> Pardon. Verince böyle oluyorlar. Ben bir ay öncesinde hep başladım. Sürekli başladım her sulamada. Çok fazla da böyle kuru bırakmayın toprağını. Hep nemli olsun. Hep nemli. Ben böyle baktım mı hemen hemen suluyorum. Çünkü o kadar çok rüzgarlar oldu ki rüzgarlardan hep kuru kaldı. Dalları falan şey oldu. O yüzden böyle bunları Böyle sulamaya dikkat ediyorsunuz. Sulamasını da geciktirmeyin. Vakti zamanında yapın. Mesela kaç günde bir diyor arkadaş, kaç günde bir diye bir şey yok. O toprağına bağlı. Kendiniz bakın şöyle parmağınızla. Mesela bunlar şimdi hafif nemli. Aslında su istiyorlar bir bakıma. Su isteyince onları sulayacaksınız. Şimdi ben o yaptığım şeyi nasıl yapıyorum, ne kadar veriyorum, onu ben size göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle 1,5-2 litrelik bir su. Şöyle 2 litre olsa daha iyi tabii ki. Bakın böyle bir sulama kabına şöyle bir şey. Bakın bu kadar. Yaptığınız o bir koca bidon dünyanın çiçeğini sulayacak. Ben o kadar çok, benim çok 10-15 bidon yaptım ben. Kıştan hep bakın hemen şöyle 2 litre suya bunu katıyoruz. Bu kadar basit. Ve gördüğünüz çiçekleri şöyle bol bol böyle bol çiçekli rengarenk görüyorsunuz arkadaşlar. Ve diplerine azar azar veriyorsunuz. Şöyle diplerine dökün. Her sulamada. Ay bir ay vereyim yoksa ondan sonra da mı vereyim diye düşünmeyin arkadaşlar. Her sulamada böyle sulayacaksınız çiçeklerinizi. Bol tomurcuk yapacaklar. Çünkü bu güzellerin potasyuma çok ihtiyacı var. Kalsiyuma çok ihtiyacı var. Kalsiyum içinde yumurta kabukları. Yumurta kabuklarını suya koyun. Hiç atmayın. Ben hiç atmam. Kimisini toprağına karıştırırım. Kimisini suya koyarım. Onunla da besleyin. Ayrı su yapın bir yere. Bir sulamada bu benim yaptığımı verin. Diğer sulamada şey verin. Kalsiyum verin arkadaşlar. Böyle çok coşkulu rengarenk olacaklar arkadaşlar. Bakın bol tomurcuklu. Bir yandan bakın açmaya çalışıyor. Bu da benim çok güzel somonum arkadaşlar. Orada da var somonum. Bu biraz sık katlı. Bakar mısınız? Çok güzeldir bu. Ben bunu çok severim. Hem ebrulidir o. Ebruli açar. Bakın burada da güzellerim var. Bunlar da çok güzel. Benim hepsi katlı. Hepsi hiç katsız yok arkadaşlar. Hepsi katlı. Var katsız olanlar da bahçede katsız olanlar genellikle çok büyük oluyor. Eski tip sardunya tiplerinden oluyor. Bakın ne kadar güzel, görüyor musunuz? Gül sardunyalarım işte bunlar. Çok güzel renkleri harika, nefis. Bayılıyorum. Hele şu güzelliğime bakar mısınız? Ben ona hayranım, hayranım. O da ondan da bir tane var. Ondan da bir tane. Geçen yıl yetiştirdim onu. Ondan da Yedeklemek istiyorum arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.